Geceleri aynaya bakma. O karartı sadece yansıman değil. İçinde donmuş başka bir yüz var. Peki ya şimdi tam arkanda duruyorsa? bin dokuz yüz seksenlerde genç bir kadın yatak odası aynasında her gece beliren bulanık bir silüetle karşılaştı. Titrek bir fısıltı duyduğunu iddia etti. Birkaç hafta sonra odasında kayboldu. Aynanın bir geçit olduğu fısıldandı. Polis iz bulamadı. Sadece aynanın yüzeyinde buz gibi bir dokunuş hissettiğini söyleyen bir dedektif oldu. Kameralar enerji dalgalanmaları kaydetti. Ruh mu yoksa daha kötü bir varlık mı? Gizem derinleşti. Ama asıl kabus şimdi başlıyor. O kadının evindeki yeni kiracı, aynanın içinden kendine doğru uzanan parmak izlerini görmeye başladı. Onlar senin içinde uzanıyor. Aynalar sadece yansıtır mı, yoksa başka bir boyuta açılan kapılar mıdır? Peki ya senin yansıman artık sen değilsen? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.